Toplum her manada değişimi istedi. AK Parti iktidarını da buna zorluyor. Diyor ki bu verdiği mesajda, sen değişmezsen, halkçı politikalara eğilmez, yine bir avuç azınlıkla Türkiye'yi yönetmeye çalışırsan, yönetirken ortaklaşmazsan, yönetirken halkın ihtiyaçlarını dikkate almazsan, sadece etrafınızdaki bir çıkar grubuyla ülkeyi yönetmeye devam ederseniz ben size son kez bu görevi veririm diyor. Yani bu şeyleri iyi okumak lazım. Ben bu noktada genel başkanımızın da bu durumu iyi okuduğunu görüyorum. Bize grup toplantısında gerek açık gerek kapalı grup toplantılarında nasıl olsa belediyeleri aldık, gevşeyelim, rahatlayalım, sürecin tadını çıkaralım gibi bir talimat yok. Bilhassa daha fazla çalışmaya yönelik bir talimatı var.